da ayak diyeceğiz. Belki bazı değildir artık. Boynunun borcudur fakat düşmana inat. Bir gün fazla yaşamak. İçeride bir tarafınla yap yalnız kalabilirsin kuyunun dibindeki taş gibi. Fakat öbür tarafın öylesine karışmalı ki dünyanın kalabalığına sen ürper verirsin içeride. Dışarıda kırk günlük yerde yaprak kıpırdasa. İçeride mektup beklemek, yanı türküler söylemek diye. de. Bir de gözünü tavana dikip sabahlamak tatlıdır ama tehlikelidir. Tıraştan tıraşa yüzüne bak, Unut yaşını, koru kendini bitten ve de bahar akşamlarında. Bir de ekmeği son lokmasına dek yemeği, bir de ağız dolusu gülmeyi unutma hiçbir zaman. Bir de kim bilir? Sevdiğin kadın seni sevmez olur. Ufak iş demez. kırılmış gibi içerideki adam. İçerde İçeride gülü, bahçeyi düşünmek fena, dağları, deryaları düşünmek iyi. Durup dinlenmeden okumayı, yazmayı, bir de dokumacılığı tavsiye ederim sana. Bir de ayna dökmeyi. Yani, içeride on yıl, on beş yıl, daha da fazlası hatta geçirilmez değil, geçirilir. Kararmasın yeter ki, sol memenin altındaki cevap.